Bu videoda oyundaki en nadir kostüm olan Kırmızı Kral Frank'i satın alıyorum. Ve kostüm bütün oyun modlarında deneyip insanların tepkisini ölçüyorum. Bakalım insanlar kostümümüze nasıl bir tepki verecek? Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda oyundaki en nadir ve en pahalı kostümü satın alacağız. Biliyorsunuz oyuna yeni iki tane kostüm geldi. Biri Kırmızı Kral Frank, biri de Mavi Kral Frank. Onları size hemen bir göstereyim. Bakın burada gördüğünüz gibi Kırmızı Kral Frank ve Mavi Kral Frank teklifi var. Ve bunları almak toplamda on beş bin Supercell I D puanı. Peki bu sayfaya nasıl girdin diye soracak olursanız da Supercell Store'a giriyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir sürü bir teklifler falan var. Sonra buradan yukarıdaki profil simgemize tıklıyoruz ve I D Reverse'e giriyoruz. Ondan sonra bize böyle bir sayfa açılıyor ve burada benim on beş bin altı yüz puanım var. Ve buradaki kostümün tanesi on beş bin puan ve bu puanları toplamak aşırı masraflı. Toplamda on beş bin puana ulaşmak için buradaki iki bin elmastan üç tane almanız gerekiyor. Yani on iki bin T L harcamanız gerekiyor. Biliyorsunuz ben cezalı videolarda bir sürü elmas çektiğim için benim toplamda on beş bin puanım birikmiş ve buradan on beş bin puana Kırmızı Kral Frank ya da Mavi Kral Frank'i alacağız. Bence kırmızısı daha güzel gözüktüğü için ben Kırmızı Kral alacağım. Aynı zamanda burada puanınızı harcayabileceğiniz bir sürü hediyeler mevcut. Hiper şarj alabiliyorsunuz, yedi bin sekiz yüz altın alabiliyorsunuz. Ama ben buradan kostüm almak istiyorum. Bu arada bu kostüm oyunda hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Siz olsanız hangisini alırdınız? Bunu yorumlara yazın. Gerçekten fikrinizi merak ediyorum. Ama kırmızı her zaman daha çok dikkat çeker ve daha şekil gözükür. Burada arkadaşlar on beş bin puana Kırmızı Kral Frank'imizi alıyoruz. Oyunun en nadir kostümü hayırlı uğurlu olsun. Bu arada olur da bu video yirmi beş bin like gelirse geleceğini de düşünmüyorum. Burada gördüğünüz bütün hiper şarj tekliflerini satın alacağım. Önce karakterlere maksimum seviye yapacağım. Ondan sonra gideceğim buradan parayla hepsini satın alacağım. Evet, oyun içine geri döndük. Burada Kırmızı Kral Frank'imiz bizi bekliyor. Şöyle tamama bastık. Bakalım geliş animasyonu nasıl olacak? Oy arkadaşlar teması bile güzel. Vallahi çok şekil bir kostüm. Şimdi seç dedik. Ve gördüğünüz gibi bize toplamda on tane emoji verdi. Bir tane oyuncu simgesi verdi. Hemen şunları da bir kuşanalım. Vallahi aşırı mutluyum şu anda. Şurada en sevdiğim savaşçıyı da ben bir Frank'e getireyim. Şuradan oyuncu simgemizi de değiştirdik. Baksanıza arkadaşlar çok şekil durduk vallahi. Madem her şeyi ayarlıyoruz, buradan bari her şeyi Frank'e göre çevirelim. Buradan bir alkışımızı koyalım. İkinci üzgün Frank koyalım. Arkadaşlar emojileri bile çok güzel değil mi? Oyuna Clash Royale'deki kralı getirmişler. Sonuncuya da buradan böyle bir parmak işareti koyalım. Çok da fazla lafı uzatmadan şimdi oyun içine deneyeceğiz. Önce tekli hesaplaşmaya gelelim, sonra çift hesaplaşma falan gireceğiz. Takıma gelenler bakalım bize bir tepki verecek mi yoksa vermeyecek mi onu da göreceğiz. Aynı zamanda klandaki arkadaşlarımızla tepkisini ölçeceğiz. Şöyle tekli hesaplaşmada ilk maçımıza başlıyoruz. Gazamız mübarek olsun. Eğer istenirse belki Mavi Kral Frank'i alıp onda videosunu çekebilirim. Ama onu yapmam için iyi bir like gelmesi lazım arkadaşlar. Yani desteğinize ihtiyacım var çünkü çok pahalı kostümler. Şimdi yavaştan ortaya doğru girdik. Bu arada vuruş animasyonumuz bayağı iyi, balon balon çıkıyor. Şimdi şuradaki adamı bir avlamam lazım. Gel oğlum buraya, gel gel gel, kaçamazsın. Oy.
Öldürünce de mavi bayrak çıktı. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Şunu da bir öldürelim. Nereye gidiyor oğlum çakal? Arkadaşlar vallahi ismimizin hakkını veriyoruz. Hem ismimiz imparator hem kostümümüz kral. Vallahi her şey şu an on numara. <laughs> Şöyle bir ulti yapıştıracağım. Tutacağım paçasından. Oy adam iyi kaçtı. Bu arada ulti animasyonunu harbi çok iyi yapmışlar. on yükümüz var. Büyük ihtimalle buradan kazanacağız. Ama bu videoda kaybetme animasyonunu merak ettiğim için ona da bakacağız arkadaşlar. Belki sonlarda bilerek kaybederiz. Şimdi adamların kostümüme vereceği tepkiyi merak ediyorum. Şöyle bir like atalım bakalım adam ne yapacak. Adamın arkadaşlar gördüğünüz gibi nutku tutuldu. Adam tepki veremedi bize. <laughs> O yüzden adamı salıyoruz şimdi. Şimdi sağda solda adam var mı onlara bakalım. Onların tepkisini de merak ediyorum. Şu köşede Maze var. Şunu bir avlayalım. Bakın adam üzgün surat atıyor. Maze vallahi kusura bakma kardeşim. Ben Kral Frank'im, affetmem. on bir olduk. Şu emoji de bayağı şekil duruyor. Bunu belki oyunlarımızda kullanabiliriz. Arkadaşlar Edgar'la sona kaldık. Edgar nereye gidiyor oğlum? Tek atarım vallahi sana çakal. Güzel maçımızı kazandık. Zaten kolay maçtı bence. Ortaya girip herkesi tokatladık. Kazanma animasyonu gördüğümüz gibi arkada bayrak mayrak açıyor, gülüyor. Benim vallahi çok hoşuma gitti. Şimdi de yalandan bir kaybetme animasyonuna bakacağız. Bilerek gidelim bir kaybedelim. Kaybetme animasyonunu görelim karakterin. Kimi ölsek bir bakalım bakalım kimi ölsek. Arkadaşlar bari hakkımızı ölelim. Gidip orta yükleri almaya çalışalım. Belki adamları da öldürürüz. Şimdi şöyle bir çekelim şunu bir gel oğlum buraya çakal. Burada öleceğiz arkadaşlar. Zaten ölmeye çalışıyoruz. Aynen. En azından ortalığı kızıştırdık. <laughs> Kaybetme animasyonu gördüğünüz gibi değişik poz veriyor. Vallahi değişik bir poz. Ben anlamadım poz ne anlama geliyor ama bir tiyatroculara benzettim arkadaşlar. Elleri de kocaman ha. Bu ellere baksana bir tokat vursa adam bayıltır vallahi. <laughs> Şöyle sıradığımızı açalım bakalım bir şey verecek mi? Vermedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulüpteki arkadaşlarımız da kostüm hayırlı olsun falan demişler. Hemen soralım sizce nasıl bir kostüm daha önce hiç oyunda gördünüz mü diyelim. Arkadaşlarımızın tepkisini videonun sonunda gösteririz. Sağ olun arkadaşlar yazalım bir de. Bir tane şöyle kalp atalım. Şöyle çift hesaplaşmamıza girelim. Bakalım yanımıza gelen arkadaşımız nasıl bir tepki verecek onu da bir görelim. Evet yanımıza Mortis geldi. Bir de dislike emojisi almış. Şakala bak. Bakalım bize bir tepki verecek merak ediyorum. Şöyle bir like atalım bakalım bir. Oo bak direkt döndü, ben de döndüm arkadaşlar. Adam demek kostümü sevdi. Şimdi yavaştan ortaya doğru gireceğiz. Kupalar çok yüksek olduğu için girdiğimiz maçları kazanmak birazcık zor olabilir derken vallahi Mortis kardeşimiz adamı öldürdü abi, helal olsun. Dur bakalım şu adamları vuralım. Oğlum uzayın bakayım buradan siz. Biz burada Kral Frank oynuyoruz çakallar. Oy Benzema'ya bak aslanım benim be. Vallahi adama helal olsun. Mortis'te genelde oynayanlar kötü oynar ama bu adam bence hakkını verdi. Şimdi bu çalılar boş mu? Buralarda kesin biri vardır. Ama nerede kim bilir. Şöyle vuralım çalılara bir. Evet birini yakaladık. Oğlum kurtar beni Benzema. Arkadaşlar bak şimdi adamlar ne yapacak? Bayrağı dikeceğiz tekrardan. Oh oh oh. Bunları da öldürdük. Vallahi böyle bir maç yok. <laughs> İki maçta bayağı heyecanlı geçti. Adam da bize kalp atıyor. Frank'e birini öldürmek arkadaşlar birazcık zor ya. Karakter yavaş gittiği için anca adamların size saldırması gerekiyor. Hesaplaşmaya kaldık. Şöyle bir emojiyi tekrardan atalım. Adama gaz verelim. Şimdi ben şu ultiyi yapıştıracağım. Adamları yakalayacağım. Oğlum bana da bırak. Bana da bırak. Her şeyi sen öldürdün. İlk defa böyle bir takım arkadaşı oynuyorum. Gerçekten çok şaşırdım. Ultiyi yapıştırdık. Bunu ben öldüreceğim. Bunu ben öldüreceğim. Neyse öldüremedik. Bu arada ulti animasyonu karakterin harbiden çok iyi. Şöyle Benzema'ya bir like'ımızı atalım. Helal olsun vallahi adama. Evet şimdi savaş topuna girdik. Bakalım savaş topu nasıl olacak diyeceğim de bu harita nedir? Arkadaşlar biz bu haritada ne yapacağız Frank'le?
<laughs> Sanki ortaya duvar koymayı unutmuş gibi Supercell. Vallahi bu haritada kazanırsak her haritada kazanırız herhalde. Rütbeler de yüksek ya, adamlar da bence benim dezavantajlı olduğumun farkındadır. Neyse bir şu emoji atalım, adamları çıldırtalım. Hadi oğlum takım size bir şey yapın, herkes bana vuruyor. Aga şöyle çekeceğim ben Colt'u, gel gel gel. Paçandan tuttum Colt, gel. Boş harita da olsa Frank her türlü iş yapıyor ya. Ver bana pası, ben buradan gol atacağım, ver. Oğlum ona niye veriyorum, bana versene pası. Arkadaşlar vallahi takım bence kötü oynuyor ya. Aklı başına bir takım olsa bence burada bana pası verirdi. Şöyle ben Colt'u tekrardan çekeceğim. Hadi oğlum pası bana verin. Süper. bir sıfır yaptık durumu. Bence adamlar bizim kostümümüzün ihtişamından korktu. Ne yapacağını bilemediler. Şöyle arkadaşlar ultiyi ben çakacağım üstüne doğru da. Aa bir dakika. Oğlum ver bana pası tekrardan. E ben ikinci gol de atacağım. Oğlum versene bana pası Crow. Crow ben senin yapacağın işe başlayacağım oğlum. Nasıl oynuyorsun sen böyle? Neyse şöyle arkadaşlar bir emoji atalım. Sonra da golümüzü atalım. Maçımızı kazanalım. Bir daha savaş topu girmeyeceğim. Harita zaten berbattı. Kendimi daha risk atmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi zaten yıldız oyuncu da olmuşuz. Buradan Crow like atmıyorum. Hak etmiyor çünkü. Biz buradan Barky kardeşimizi atalım. Bir de elmas kapmaca gireceğim. Bakalım orada nasıl gidecek kostüm. Evet takımımıza da Godzilla Buzz ve Crow gelmiş. Takım vallahi güzel olmuş arkadaşlar. İki tane nadir kostümden var. Gerçi Godzilla Buzz çok nadir değil ama yine de bence iyi bir kostüm. Hiper şarj kostümü benim çok hoşuma gidiyor. Bence bu tarz modlarda Frank'in canı bazen böyle yarıda tutmak daha avantajlı olabilir. Bakın burada gördüğünüz gibi adamları hızlı hızlı vurduğunuz için adamlar sizin ne yapacağınızı tahmin edemiyor bence. Bu modda oynamayı çok sevmem, bilenler bilir beni. Ya nereye geliyorsun? Gel buraya gel. Paçandan tuttuk, bunu da öldürdük. Bayrağı diktik tekrardan. Hop bir de buradan Crow'u öldürdük. <laughs> Herkesi öldürüyoruz. Hiper şarjda ultiye vurduk. Ya Bibi neden bozuyorsun oğlum beni? Çakal mısın? Arkadaşlar bakalım hiç ölmeden bitirebileceğiz mi? Hop şuna da vuralım. Tamam öldük. Öldük mü? Ha, öldük. Ya bu modu hiç sevmiyorum. Vallahi bilenler bilir. En gıcık oyun modlarından biri. Adamları elli kere öldürüyorsunuz. Adamlar sizi bir kere öldürürse maçı kazanıyor. O yüzden bu modu fazla sevmiyorum. Aynen örnekte gördüğünüz gibi adamlar bütün elmasları aldı zaten. Aa bizim Crow'da yedi elmas varmış. Şimdi gördüm. Birazcık gözlerimiz bozulmuş olabilir. <laughs> Şimdi arkadaşlar aksesuarı bastık, tamam mı? Şu ultiyi yapıştırdım. Hadi bakalım tuttum. Arkadaşlar iki kişiyi tuttum. Yatın oğlum aşağı. Geri sayım başladı. Tabii ki de biz imparatoruz. Hiçbir zaman kaçmayız arkadaşlar. Şu hiper şarjda ultiyi yapıştırdık kafalarına. Oh bir daha tuttum adamları oğlum. Çıldırın çıldırın. Bir daha tutacağım. Bir daha tutacağım. Bir, bir gel buraya. Arkadaşlar şeyimiz yetmiyor. Allah bir tane daha vurduk. Yemin ediyorum kostümün hakkını veriyoruz ya. Gördüğünüz gibi hem kostümümüzün hakkını verdik hem de ismimizin hakkını verdik. dokuza bir oynayarak maçımızı kazanmışız. Keşke takımdakiler bir like atsaydı, mutlu olurduk ama yapacak bir şey yok. Biz yine alçak gönüllülüğümüzü kullanıp buradan Crow'a tebrikleri yapıştıralım. Bir de arkadaşlar spesifik olarak denemek istediğim bir tane oyun modu var. Bir de şimdi bunda deneyeceğim. Savaş topu beşe beşi bilenler bilir. Kocaman bir harita ve on kişi var arkadaşlar maçta. Hedefim hiper şarj artı ulti yapıp beş kişiye ulti tutturmak. Bakalım bunu yapabileceğiz mi? Gerçekten bu oyun modunu çok merak ediyorum. Evet maçımıza başladık. Karşıda da beni durdurabilecek çok bir karakter de gelmemiş. Bu maç harbi diyorum katliam yaratacağız. Şimdi şöyle adamların üstüne yavaştan gidiyoruz. Oğlum vurun bana, vurun vurun vurun. Benim canım biraz azalsın, ben şova o zaman başlayacağım. Şimdi aksiyona bastık, bir çektik arkadaşlar adamları. Gördüğünüz gibi direkt tekledik. Bu arada beklediğimden fazla hasar vurdular. Bu kadar olacağını beklemiyordum. Ultimiz oldu. Hiper şarjımıza dolarsa şov yapacağım arkadaşlar şimdi.
Ulti şöyle bir yapıştıralım bakalım birkaç kişiye tutacak. Kimseye tutma. Nasıl becerdim bunu? Biz o zaman aksesuarla çekeriz. Çakallar sizi arkadaşlar. Vallahi yok ettik. Atın oğlum golü artık. Öleceğim geliyor. <laughs> bir sıfır. Şimdi hiper şarjımız var. Tehlikeyi siz düşünün abi. Şimdi hiper şarjımızı bastık. Şöyle ultiyi yapıştırdık arkadaşlar. Güzel. Aa kimseye tutamadık. Oğlum Kenji ne akıllısınız vallahi ya. Neyse arkadaşlar maçı kazandık galiba, süper. Temiz bir maçta, hızlı bir maçta bir daha da girmeyeceğim. Çok kargaşa var çünkü insanın başı ağrıyor.
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun? Frank yere vurmayacaksın. Orada kimse yok.
Kulüpteki arkadaşlarımızı abi maçta görmedim ama nerede alındığını biliyorum yalnız ama ben çok beğenmedim. Hayal Şövalyesi Frank daha iyi demiş. Sniper arkadaşımız da ben çok görmedim ama nadir bir kostüm demiş. Peki sizce harbiden Hayal Şövalyesi Frank bu kostümden daha mı iyi? Bunu yorumlara yazın, fikrinizi merak ediyorum. Ama ben gerçekten kostümü çok sevdim. Gördüğünüz gibi farklı bir havası var. Lobide duruşu bile bayağı şekil, yukarıdan böyle konfeti yağıyor. Benim hoşuma gitti ama kesinlikle on iki bin T L etmez bence bu. Ama böyle puanlarınız bonus bir şekilde birikirse o zaman bence alabilirsiniz. Eğer dediğim gibi bu videoya iyi bir like gelirse mağazadaki bütün teklifleri de alabilirim. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şu anda ekranda çıkan iki videoyu da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.